İntegral ForexTV'den herkese merhaba. Karşımda Emrah Lafçı var. Hoş geldin Emrah.
Hoş bulduk K.
Evet, konuları birer birer deviriyoruz. Bugünkü konumuz nedir?
Bugün hisse senedinde temel analizi anlatacağız. Temel analizin tabii ki şöyle bir genel hatlarını vereceğiz.
Süper. O zaman temel analiz nedir hocam? Wikipedia gibi anlatır mısın?
Şimdi hisse senedi analizi yaparken iki tane analiz yöntemi var kabul edilmiş. Bir tanesi temel analiz, biri teknik analiz. Teknik analiz kısmını belki sonra konuşuruz. Hiç orada detaya girmeyeyim. Temel analizi anlatalım hemen. Bir şirketin, bir hisse senedinin temel bir takım özelliklerini ortaya koymak suretiyle analiz etmek. Diyeceksin ki zaten temel analiz dedin, ne açıkladın? Şöyle, biz şirketlere ortak oluyoruz hisse senedi almak suretiyle ve bu şirketin sadece kendisine değil, aynı zamanda faaliyet gösterdiği endüstriye de, faaliyet gösterdiği ülkeye de, hatta o andaki dünyadaki konjonktürel yapıya da aslında yatırım yapmış oluyoruz. Dolayısıyla temel analiz derken bizim öncelikle o andaki dünyadaki yapıyı, ülkedeki yapıyı, ilgili sektördeki yapıyı, onun altında da şirketin kendi bilançosu içerisindeki yapısına bakmamız gerekiyor. Biz de buna temel analiz diyoruz.
Evet, buradan biraz açabilir miyiz?
Tabii biliyorsun örnekle anlatmayı seviyoruz. Şimdi mesela diyelim ki Türkiye'de yatırım yapıyorsunuz. Market sektörüne yatırım yapıyorsunuz. Mesela Bimaş, Migros. Öncelikle bu sektörün şu andaki durumu ve gelecekteki durumunu öngörmemiz gerekiyor. Ama diyelim ki petrokimyaya yatırım yapıyorsunuz, madene yatırım yapıyorsunuz. Bunlar için bambaşka değişkenleri dikkate almak gerekiyor. Mesela dünyadaki mal fiyatlarının, dünya enflasyonunun, dünya emtia fiyatlarının çok önemli olduğu sektörler var, pek önemli olmadığı sektörler var. Ya da euro dolar paritesinin ya da TL doların önemli olduğu sektörler var, olmadığı sektörler var. Dolayısıyla bunları mutlaka dikkate almamız gerekiyor. Diyelim ki dünyayı hallettik, Türkiye'ye gelmemiz gerekiyor. Türkiye'de o yıl seçimi var, politikalarda bir değişiklik mi var, Türkiye'nin içinde bulunduğu ligde farklı bir durum mu var, gelişmekte olan ülkelere nasıl yatırım geliyor, bunlara bakmamız gerekiyor. Hadi bunlara da baktık, geliyoruz kendi sektörümüze. Perakendeden örnek verdik, oradan gidelim. Enflasyonist bir ortamda mıyız? Enflasyona karşı kendimizi koruyacak bir sektör mü arıyoruz? Bireylerin hizmet tarafında mı daha fazla tüketimleri var, yoksa marketlerde mi daha fazla tüketimleri var? Bu önemli. Bunu koyuyoruz kenara. Ondan sonra da şirket özelinde hangi şirket hangi özelliklere sahip onlara bakıyoruz.
Bu şirket tarafını biraz açalım Emrah.
Evet, zaten işin özü bu şirket tarafında düğümleniyor. Şimdi şirkete baktığımız zaman bizim temelde bakmamız gereken yer, gidip de şirketin ana binasını gezemeyeceğimize göre her yatırım yaptığımız yerde bilançosu üzerinden, gelir tablosu üzerinden bakıyoruz ya da KAP'taki açıklamaları üzerinden bakıyoruz. Basındaki yer alan haberler üzerinden, patronların açıklamaları üzerinden vesaire vesaire. Ama bilançoya gelelim.
Şimdi bilançoya baktığımızda bilanço analizi yaparken temel analizde mutlaka bilanço ve gelir tablosu analizi yapmamız lazım. Burada belli analiz yöntemlerimiz var. Bunlardan bir tanesi dikey analiz, bir tanesi yatay analiz. Dikey analiz dediğimiz zaman bilançonun içinde ya da gelir tablosunun içinde hangi kalemlerin daha fazla ağırlığa sahip olduğunu görüyoruz. Mesela diyelim ki hazır değerler, duran varlıklar, bunların toplam aktiflere oranına baktığımızda bu dikey analiz. Yatay analizde de dönemler itibariyle ilgili kalemler ne şekilde hareket etmiş? Artış mı var, azalış mı var, borçları mı artıyor? Gelir tablosuna bakacak olursak faaliyet giderleri mi artıyor, brüt kar marjı mı artıyor vesaire. Bunları da yatay analizde bakıyoruz.
Bu analiz yöntemlerinden başka var mı? Biraz buradan devam edelim ya.
Var. Bu öncelikle bir genel bilgi almak için az önce dediğim şeyi yaptık. Genel bilgiyi aldık. Şimdi daha detaya gireceğiz. Burada da belli meseleleri ölçmemiz gerekiyor. Şimdi bir şirketi değerlendirirken ölçmen, dikkat etmen gereken birkaç tane ana konu var. Bunlardan bir tanesi likidite. Yani şirket likit mi? Kasasında parası var mı? Borçları ne kadar? Vadesi, borçlarının vadesi ne kadar? Varlıklarının vadesi ne kadar? Şimdi eğer kasanda çok bir para yok. Kısa vadede hemen paraya çevireceğin likit varlıkların yok. Ama diyelim ki borçlarının vadesi çok kısa. O zaman bu sıkıntı anlamına gelir. Çünkü borç vadesi geldi. Neyle ödeyeceksin? Elindeki stokları eritmen lazım. Malı satman lazım. O da o kadar kolay değil. Dolayısıyla bir kere her şeyden evvel bizim hazır değerlerimizin kısa vadeli borçlarımıza olan oranlarına bakmamız lazım. İşte buna asit test oranı denir, likidite oranı denir, cari oran denir, farklı farklı. Şimdi buna baktık. Bu çok önemli. Dediğim gibi sektöre göre değişir. Mesela perakende de önemli. Faaliyet oranlarına bakmak lazım. Ne demek istiyorum? Bu şirket elde ettiği malları ne kadar sürede paraya çeviriyor? Stokları ne kadar hızlı döndürüyor? Ya da alacaklarını ne kadar sürede ödüyor? Ya da borçlarını ne kadar sürede ödüyor? Bunların hepsini bir araya getirdiğimizde bu şirketin işletme sermayesine ne kadar ihtiyacı var? Buna bakmamız gerekiyor. Devam ediyorum. Borçluluk oranlarına bakacaksın. Borçluluğu ne kadar yüksek? Borçları kısa vadeli mi? Uzun vadeli mi? Yabancı kaynaklarının toplam kaynaklarına oranı ne? Buna bakmak gerekiyor. Şimdi eğer borçluluğu çok yüksekse, borçlar kısa vadeli ise bizim kırmızı bir oraya flama koymamız gerekiyor. Borçluluk da salt tek başına ölçülebilecek bir şey değil. Neye bakman gerekiyor? Karlılıkla borcu birbirine oranlayabilirsin. Ben ne kadar kar ediyorum? Borcum ne kadar? Bu ettiğim karla borcumu kaç senede ödeyebilirim? Mesela buna bakılabilir. Ya da satışlarınla borcunu bir arada düşünebilirsin. Bu önemli. Devam ediyorum. Değerlemeye ilişkin oranlara zaten daha önceki videolarımızda yer vermiştik. Onun için hemen neye bakalım? Karlılığa ilişkin oranlarına bakalım. Bu çok önemli. Şimdi az önceki yaptıklarımız genelde hep bilanço üzerindeki kalemlerdeki analizlerdi. Şimdi karlılığa geçtiğimiz zaman bu şirket faaliyetlerini gerçekleştiriyor ama ne kadar kar ediyor? Buna nasıl bakacağız? Benim ne kadar hasılatım var, ne kadar cirom var, satışlarım.
Bu satışlarımı gerçekleştirirken ne kadar maliyete katlandım? Bir kere malın maliyetine bakacaksın. O zaman ne yapacak? Bu brüt kar marjı. Yani benim satışlarımdan maliyetlerimi çıkardığımda. Bu yetmez. Sen faaliyetlerini gerçekleştirirken sadece malın maliyeti değil, değil mi burada? Pazarlama var, reklam giderleri var, taşıma maliyetleri var. Bunun dışında personele ödediğim paralar var, amortisman var. Gerektiği yerde amortismanın da farklı durumlarda farklı sınıflandığı var, yerler var. O çok detaya girmiyorum. Dolayısıyla ben faaliyetlerimden ne kadar kar etmişim diye baktığında demek ki o faaliyetleri gerçekleştirirken katlandığın diğer maliyetleri de işin içine katman gerekiyor. O zaman böyle baktığın zaman sen yavaş yavaş o esas faaliyet karına doğru geliyorsun. Brüt kar marjından esas faaliyet karına. Oradan da vergilerini, finansman giderlerini vesaire çıktığın zaman benim net karıma ulaşıyorum. İşte o net karın da satışlara oranı bu sefer de net kar marjına gitmiş oluyoruz. Dolayısıyla sen bir şirketin analizini gerçekleştirirken temel analizini sadece brüt kar marjına bakmak yeterli değil. Aynı zamanda alt detaylarında diğer maliyetlere dikkate almak suretiyle net kar marjına da bakman gerekiyor. Tabii ki bu da tek başına yeterli değil. Bunu da kendi sektöründe kendi ikame muadil şirketleriyle karşılaştırman, hatta önceki dönemlerle karşılaştırman gerekiyor. Ancak böyle analiz yapabilirsin.
Bir de bu kar marjında en çok FAVÖK duyuyoruz Emrah. Buraya da bir girelim.
Şimdi bu FAVÖK meselesi de mühim. Şimdi FAVÖK faiz, amortisman, vergi öncesi kar. Aslında ben sana burada brüt kardan arkasından faaliyet giderlerini çıkardığımda bir esas faaliyet karına ulaşıyorum demiştim ya. İşte analiz yaparken diyorlar ki kardeşim sen bunu gerçekleştirirken aslında bunun içinde amortisman giderlerin de var. Ama amortisman giderleri biliyorsun, diyelim ki bundan 3 sene önce 4 sene önce duran varlık aldık, makine aldık. Onun yıllar içerisinde bölünmüş hali zaman içerisinde giderleştiriliyor. Benim bu sene katlandığım bir gider değil ki, bunu zaten ödedim. Onun için bunu çıkayım, bu çok önemli değil dediği zaman işte benim bu bahsettiğim faaliyet karına, yani faizi vergiyi daha devreye almadan oradaki karıma amortismanı eklemek suretiyle aslında bunun içindeki amortisman etkisini sıfırlamış oluyorum. Dolayısıyla FAVÖK bu anlamda da biraz daha bizi nakit akışına daha yaklaştıran bir oran. Tabii ki amortismanı da ben gelir tablosundan göremediğim için dönüp bilançoya, dipnotlarına, bilançonun oradaki farklı kalemlerine bakmam gerekiyor. Ama mutlaka analiz gerçekleştirirken bunu da önemsiyoruz.
Evet, bir konu yine bu kadar net anlatabilirdi. Çok teşekkürler Emrah.
Ben teşekkür ederim. Şunu hatırlatalım mutlaka. Bizim burada anlattığımız şeyler üzerinden herkes kendi dersini çalışacak. Biz çünkü 10 dakikada bir çerçeve çiziyoruz. Şirket şirket, sektör sektör bunlara bakmanız gerekiyor ki göz baktıkça daha fazla alışacak ve o oranlar artık yavaş yavaş size konuşmaya başlayacak.
Evet Emrah, peki haftaya ne yapıyoruz?
Haftaya da bu hafta temel analizi yaptık. Haftaya da teknik analizin şöyle genel mantığı nedir, çerçevesi nedir, temel tanımlar neler, onları konuşuruz.
O zaman haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.